İnsan olmanın biricik şartı neredeyse dert sahibi olmaktır. Niçin bu kadar derde mecburuz, mahkumuz? Çünkü çok büyük bir devadan haber veriyor. Çok büyük bir dermandan haber veriyor. Allah abes iş yapmaz. Bu dünya böyle ve yaratılışımızın keyfiyeti böyledir. Daha çok dert çekmeye son derece meyilli yaratılmışız. Hep söylerim onu, o kıyası yaparım. Az önce dedim ya, ta dünyanın öbür ucunda, işte filanca adalarda, Pasifik'te, şurada burada bir hastalık çıktı, tsunami oldu, deprem oldu, şu bu oldu. Küçük annesiz babasız kalmış çocukları görünce vah vah diyoruz. Hemen oradan bir ızdırap alıyoruz. Hatta hassas olan kişiler o gece yatamıyor. Koyunu kesiyorsunuz, öteki otlamaya devam ediyor. Yanında arkadaşı kesilince öbür koyun otluyor. Dikkat edin, insanla hayvan arasındaki fark dert çekmeyi becerebilmektir. Dert çekmeyi başarabilmek insan olmaktır. Yoksa hayvan zaten mesul değil, öyle bir mükellefiyeti de yok. Ama insan olmuşsanız bunun ağırlığı var. Hemen aklıma geldi, müsaadenizle onu da söyleyeyim.
Lütfen, lütfen, estağfurullah.
Kur'an-ı Kerim'de suresini hatırlayamadım. Allah şöyle buyurur. Biz emaneti yerlere, göklere, dağlara teklif ettik de geri çekildiler. Ve eşfakna, bir şafak attı hepsinde. Kabullenemediler. Ve hamalahal insan, İnsan yüklendi. O insan ki çok zalimdir, çok cahildir. Bir şey yüklendi bize. Ve dert de işte o yükün gerektirdiği bir şey.